A1 Capital'den herkese merhaba. Ben A1 Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün her çarşamba olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le birlikteyiz. İslam Bey, hoş geldiniz.
Duygu Hanım, hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler İslam Bey. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Valla bizler deyiz İslam Beyciğim. Burada bugün uzun bir konuşmamız olacak, sorularımız olacak dinleyenlerden, yani dinleyicilerimizden gelen soruları yanıtlıyor olacağız. Şimdi tabii ki önce altın fiyatlarından bahsetmek istiyorum.
Evet.
Altın konuşmak istiyorum. Çünkü altında bir zirve görüldü. Şimdi biraz bir geri çekilme var. Bu altın yatırımcıları için bir fırsat mı? Çünkü Amerika tarafından gelen enflasyon verileri de hani manşette beklentiler paralelinde ama çekirdek enflasyonda bir tık yukarı yönlü hareket olduğunu görüyoruz. Hani Fed'in projeksiyonuna baktığımızda ise Haziran'da bir bozulma yok ama Haziran sonrası için bazı yeniliklerin olabileceğini piyasa fiyatlıyor. Biz neler bekliyoruz? Özellikle kıymetli madenler tarafına neler bekliyoruz? Sizden çok kısa bir değerlendirme alalım isterseniz.
Öncelikle şahsınızın A1 Capital ailesine ve sevgili dinleme nezaketinde bulunan arkadaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Evet, altın fiyatları <coughs> yılın 3. çeyreğinde, yani Mart ayı içerisinde hızlı bir yükseliş trendinde gördük. Ocak-Şubat ayında sakindi. Diğer Ocak-Şubat yayınlarımızda ne diyorduk? Sakin, bunlar fırsat, bunlar kalıcı değil, hızlı yükselişler bekliyoruz. 2024 yılında altın altın çağını yaşayacak. Bugünler çok aranır. Her ayımızı arayacağımız bir altın yükselişi karşımızda olacaktır. Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımı düşünenler. Bakın burası bedava, hani maliyetin çok aşağısında. Gelin buraları bir fırsat olarak değerlendirin uyarılarımız vardı. Mart ayına bir baktık, gram altın serbest piyasalarda, fiziki altın tarafında 2438 lira, ons altın 2188 dolar seviyesine kadar yükseldi. Hızlı bir yükseliş aniden yaşandı. 2 haftalık süreç içerisinde. Bu yükseliş trendiyle birlikte özellikle bu haftanın özelinde altın yatırımcılara pazartesi günü sosyal medya hesabından, köşe yazılarından şu uyarılarda bulundum. Arkadaşlar, Salı günü Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Enflasyon verisi açıklandıktan sonra 20 Mart Fed'e kadar biraz satış baskısında olan bir altın piyasası bizi bekliyor olacak. Altın fiyatlarında yaşanan düşüşler, ons tarafta ve gram tarafında yaşanan düşüşler alım fırsatıdır. Bu düşüşler çok kalıcı olmayacaktır. Tekrar hızlı yükselişlerle yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Hedefimiz Haziran ayında 2500-2700 lira. Yıl sonunda 3000 lira. Bunu yaklaşık 6 aydır bütün yayınlarımızda sürekli tekrarladık. Ve bunu herkes zaten alıştı. Kamuoyu zaten bu rakamı biliyor. Şimdi bu hafta, yani bugünün özelinde Serbest piyasalarda, yeni fiziki altın tarafında gram altının 2395 liraya kadar gerilediğini, şu anda 2410 lira seviyesinde olduğunu belirtmek isterim. Burada bir gerileme yaşandı. Yaklaşık 50 lira bu bir alım fırsatıydı. Tekrar 2400 lira seviyesinin altındaki rakamlar alım fırsatı kalmaya devam ediyor. Ons altın tarafında da bir geri çekilme gördük. Burada da 2150 dolar seviyesine kadar yaklaşık 38 dolar seviyesi, 38 dolarlık bir kar satışı, bir düzeltme hareketi gördük. Bu 20 Mart Fed'e kadar bu baskılanma, yatay seyir devam eder mi? Evet, devam eder. Zaman zaman düşüşler göreceğiz. Zaman zaman yatay bir süreç göreceğiz. Ama sonuca baktığımız zaman 20 Mart'a kadar altın tarafında altınla işi olan çözmeli. Yani alım yönünde kararını vermeli. 20 Mart sonrası tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam eden bir altın piyasası şahsen bekliyorum. Hikayemiz ne? Hikayemiz başta FED ve diğer merkez bankalarının yılın ikinci yarısından itibaren faiz indirimlerine başlayacak olması. Bütün küresel piyasalardaki genel kanı, beklenti bu yönde. Amerika Merkez Bankası FED başta olmak üzere bütün merkez bankaları Haziran ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayacak. Bu piyasalarda fiyatlandı ve uygulama noktasında Haziran ayı itibariyle gerçekleşmesi itibariyle ons altın tarafında, gram altın tarafında yeni yukarı yönlü hareketler, yeni ataklar, her ay yeni zirveler ve internette, sosyal medyada, haberlerde manşetler klasik, altın fiyatlarında rekor, altın uçuyor, altın şöyle, altın böyle diye sürekli her ay yeni bir altın hikayesi görmeyi sürdüreceğiz. Altın tarafındaki hikaye böyle. Küresel ekonomiye dair belirsizlikler artmaya devam ediyor. Jeopolitik gerilimler tırmanıyor. Burada ciddi bir belirsizlik var. Neyin ne olduğu bellidir. Karma karışık bir düzen var yani jeopolitik gerilim. Yani Asya'da ayrı bir şey var, Kafkaslar'da ayrı bir şey var, Orta Doğu'da ayrı bir şey var. Her yerden böyle manipülasyona açık bir jeopolitik gerilim var piyasalarda. Malum enflasyon düşecek düşecek diyorlar ama beklentiler karşılanmıyor. En son Amerika'da %3.1'di, %3.2. Yani Türkiye malum, onu standart dışı bırakıyorum zaten. Orada maşallahımız var. Her ay yeni bir zirve görüyoruz o tarafta. Yani geçici olmayan bir enflasyon var karşımızda. Ve dolayısıyla da fiziki altın tarafında ciddi bir talep oluştu. Şimdi gelelim hikayeye. Hikaye ne? Şimdi yurt içi piyasalarda geçen hafta muhteşem bir şekilde her yıl Türkiye'de görmüş olduğumuz şey var.
hikayeler, görüntüler, kuyumcularda kuyruklar, dövizcilerde kuyruklar. Her yıl bu hikaye vardır. Geçen yıl yine Mart ayında genel seçimler öncesi malum bu hikaye vardı. Buradan da millete yalvarıyorduk. Yani işçilik var, fiyat farkı var, manipülasyon var. Etmeyin, yapmayın. Yok. Gitti millet böyle. Kuyruklar kuyruklar böyle. Gazetelerde, televizyonlarda kuyruklar falan. Yani çok ilginç bir tablo. Ya geldik, aradan bir yıl geçti. Yine 2024 yılı Mart ayına tekabül eden yine yerel seçimlerde aynı hikaye, aynı tablo. Millet kuyruk. 2052 yüzüne bakan oldu mu gram altın? Yok. 2072 yüzüne bakan oldu mu? Yok. O kadar çok talep oldu ki iç piyasalarda 24 ayar gram altın kalmadı. Bakın eksiklik var demiyorum. Tamamen kalmadı. O kadar bir yoğunluk var ki darphane üretimde ciddi anlamda zayıflıyor. Şu anda bugünü konuşuyorum. Çeyrek altında 76 lira işçilik var. Cumhuriyet altında 1115 lira işçilik var. Bak maliyetin üzerinde fiyatların çıkmasının haricinde o Cumhuriyet altını satın almak için 1115 lira üzerine para veriyorsun. 76 lira çeyrek altına para veriyorsun ve dolayısıyla da burada <coughs> ciddi bir işçilik söz konusu. Neden? Şimdi soru bu, neden? Ya durup dururken işçilik niye koyuyorsa? Yani işçilik dediğimiz ürünlerde genelde sınırlı varlıkları olur. Evet, darphane yaklaşık bir aydır. Geçen haftaki yayınımızda da bunu ifade etmiştim. Üretim tarafında ciddi yavaş talebi karşılayamıyor. O kadar yoğun talep var. Peki çeyrek altın, Cumhuriyet altını, yarım altın, ziynet altınları kim basıyor? Darphane Genel Müdürlüğü. Yani devlet basıyor. Devletin yetersiz olduğu yerde bizim problemimiz ne? Rafineler üretsin, verin yetkiyi. Yeni bir yasal düzenlemeyle birlikte rafineler de Sarrafiye grubunu üretsin. Nasıl olsa bunu Darphane denetlemiyor mu? Hazine Maliye Bakanlığı denetlemiyor mu? Hepsini denetliyor. Ne o zaman rafineler yapmıyor? Yapsın. Ama yapmazsan ne olur? Talebe yetişemezsin. Talebe yetişemezsen ne olur? İşçilik olur. İşçilik olursa ne olur? Vatandaş değerinin üzerinde çeyrek almak zorunda kalacak. Cumhuriyet almak zorunda kalacak. Yazık günah değil mi? Günah. Şimdi dönelim 24 ayar gram tarafına. Burada da rafineler üretiyor 24 ayar gram altınlara. Şimdi 24 ayar 1 gram yok. Bakın 1 gram yok. 5 gram 10 gram kısmen piyasalarda bulunmaya başladı. <coughs> O kadar yoğun talep var. Ama 1 gram yok. Yahu nerede bu gram altınlar? Çünkü ithalat yasağından dolayı içeride mal yok.
Yok. Geçen yıl biliyorsunuz 1 kilogram altının 3000 lira işçiliğine tekabül ediyordu. İthalat yasağı geldi, sınırlama geldi ve orada bir patlak verdi. Dikkat ederseniz son günlerde, son haftalarda televizyonlarda da altın kaçakçılığıyla ilgili haberler görüyorsunuz. İşte şurada altın yakalandı kaç kilo, şurada altın yakalandı kaç kilo. Sanki bunu şey olarak lanse ediyorlar. Vay bak gördünüz mü bizden kaçmaz, kaçakçıları yakaladık falan. Ne alakası var? İçeride yanlış bir uygulama yaptınız. İş kaçakçılığa döndü ve tonlarca yapılan işin içinde şu kadar kilo yakaladınız. Bu bir başarı değil, hikaye değil yani. Bu işi nereye getirdiğinizle alakalı bir durum yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu kota uygulaması hala devam ediyor. Yani bakın manşete bakın. Güzel bir manşet vereceğim size şimdi. Manşet şu. Bu saatten sonra altın fiyatına bakmayın. Altın bulmak için kafa yorun. Altın bulabiliyorsanız ne ala. Yoksa altın ucuzu pahalısı falan yok yani. Bugün 76 liraya işçilik verip çeyrek altın cebine koymak, bugün gram altının 2500 lira seviyesinin üzerinde olmasına tekabül eder. Bakın 2500 lira seviyesinin üzerinde olmasına tekabül eder. Bu saatten sonra altının fiyatı önemli değil. Altının kendisi önemli. Fiziki olarak bulabilecek misin? Bu taraf önemli. Yoksa bundan sonra altın tarafında biz her hafta yayınlarımızda teknik olarak beklentilerimizi söyleriz. Evet, ons altın tarafında 2100 dolar iyi bir destek seviyesi. Olur mu? Bakacağız. Zor bir ihtimal ama böyle bir ihtimal yine masada kalmaya devam ediyor 20 Mart'a kadar. Gram altın tarafında hep yukarı yönlü hareketler. Çünkü 2400 lira seviyesinin altında bugün sarktı. Oradaki düzeltmeyi tamamladı. Tekrar ons altında bir aşağı yönlü trend görürsek gram altında ikinci düzeltmeyi de görürüz. Burada da problem yok. Ama trend 3000 lira yukarıda. O yüzden ona göre kişiler kararını versin ve ona göre pozisyonunu alsın.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi fiziki tarafta altın bulmak biraz zorlaşacak dedik ama sanal tarafta dinleyeceğimiz pozisyon alabilirler mi? Altın S1 ya da altına dayalı fonlar, bu konuda bir değerlendirmeniz var mı acaba?
<coughs> Tabii sanal ortamda ben özellikle şunu tavsiye ediyorum bu hafta için arkadaşlara. Fizik altın tarafında böyle bir hikaye var. İşçilikli, fiyat yüksek vesaire. En azından altın fonlarına bence daha mantıklı. Alternatif olarak uzun vadeli altın fonları şu anda daha mantıklı. Ve sanal ortamda birikim yapanlar bu sefer de bankaların alım satım makas aralığından rahatsız. Mesela bugün, hiç unutmuyorum, yine örnek vererek söylemek istiyorum.
Bir arkadaş altını bozacaktı bankadan. 830 bin lira civarında, 835 bin lira civarında bir altını var. Mukayese yapıyor. Serbest piyasalarda ne kadar? Bankada şu kadar diye bir hesaplama yapıyor. Yani gramında yaklaşık 70 lira oynuyor. Bu da ciddi bir rakam. Yani o yüzden onların da öyle bir derdi var, öyle bir problemi var. Maalesef problemsiz bir yer yok. Nereye dönersen problem var. Ama uzun vadeli yatırımcı olsunlar. Tamam, bankadan da alabilirler. Problem yok. O makas farkını sindirsin içine. Bankadan alsın. Ama 3000 lira en az hedef olarak bu yıl beklemeli. Çünkü Haziran ayında 2500-2700 lira seviyesi sürpriz değil. Bugün ayın kaçıydı? 13'üydü. Tam önümüzde bir hafta var. Bak önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar önümüzde süre var. Bu süreyi iyi değerlendirmek lazım. Yatay, zaman zaman baskılanan bir altın piyasası, altın fiyatı karşımızda göreceğiz. Benim alış pozisyonum vardı mesela kendim bireysel olarak. 2395 liraya aldım. Yine düşsün mesela 2400 lira seviyesinin altına. 2350 ile 2400 lira aralığında bir alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Sanal ortamda nasıl olacak bu? 2150-2200 aralığı. Bu aralıkları değerlendirmesi lazım arkadaşlarımızın.
Teşekkür ederiz İslam Bey. Bu arada tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sizin de İslam Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Şimdi kıymetli madenlere devam edelim. Suat Bey'in bir sorusu var. Suat Bey demiş ki 4 aydır sorularımı iletmiyorsunuz demiş ama biz Suat Beyciğim, İslam Bey'le hep altın ve gümüş konuşuyoruz. Sizin sorunuz da gümüşle alakalı. Suat Bey şöyle bir soru yöneltmiş İslam Bey. Gümüş neden altının daha gerisinde kalıyor? Sizce gümüş altın fiyatlarını yakalar mı? Bu aradaki fark kapanır mı diye bir soru yöneltmiş. İsterseniz cevap alalım.
<coughs> Duygu Hanım, ben gümüş tarafında bu hafta çok net mesajlar verdim gümüş yatırımcı arkadaşlara. Bana deseniz ki cebinde 1 milyon TL var. Bunu nasıl değerlendirirsin emtia tarafında? Bu 1 milyon TL'nin 750 bin lirasını gümüş, 250 bin lirasını altın yaparım. Elimde 1 kilogram altınım var. Bunu nasıl değerlendiririm? Direkt %50'sini gümüş yaparım. Bak bu kadar net söylüyorum bunları. Gümüş altına kıyasla çok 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 ucuz kaldığı için gümüşün bu yıl performansı rasyo nedenli çok iyi olacağını ben inanıyorum. Geçen yıl baskı altında kaldı mı? Evet. Rasyo yüksek mi ve hala yüksek mi? Evet. Rasyo 72 seviyesine kadar gerileyebilir mi 2024 yılında? Evet. Ve gümüşün performansının ben 2024 yılında altına kıyasla daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Bugün <coughs> elimde dolarım olsa parite üzerinden gümüş alır mıyım? Evet. Bugün elimde TL olsa gram gümüş alır mıyım? Veya bankadan gümüş hesabı açtırıp gümüşe yatırım yapar mıyım? Evet, yaparım.
Beklediğim seviye ne bu yıl? 32 dolar, 32 lira. Bu neyin rakamı? Beklediğim doları, beklediğim onsun değeri. Bir de rasyo 72 seviyesine gerilerse bu sefer o 32 rakamları daha yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilir ve yılın yine son çeyreğinde her zaman olduğu gibi yatırımcısının yüzünü güldüren bir emtia olabilir diye ben tahmin ediyorum. Gümüş tarafındaki yatırımcılara, arkadaşlarımıza en son yapacakları şeyin gümüş satmak olduklarını, sabırla beklemelik gerektiğini, gümüş sabır isteyen bir yatırım aracı olduğunu sık sık ifade ediyorum ve bu düşüncemi halen korumaktayım.
İslam Bey, Sercan Bey'in de şöyle bir sorusu var. Gümüş alıp altınla arasındaki rasyonun düşmesini bekleyip sonra altına çevirmek mantıklı mı diye sormuş Sercan Bey.
İşte onu anlattım Sercan Bey. Şimdi onu anlattım işte. Benim elimde altınım var. 1 kilo altınım var. Az önce anlattım. Bu 1 kilo altınımı yarım kilosunu gümüşe dönerim. Rasyodaki düşüşleri beklerim. Tekrar altınımı yerine koyduğum zaman daha fazla. Bu parite üzerinden işlem olduğu için bana daha çok faydalı oluyor. O yüzden ben gümüşün performansını daha iyi değerlendirdiğini söyleyebilirim.
Şimdi İslam Beyciğim, biraz da döviz tarafına değinelim. Mustafa Bey'in bir sorusu var. Şimdi dolarda da aslında döviz tarafında artışlar biraz hızlanmaya başladı. Diyor ki doların 2 yıl önceki gibi çok sert düşeceğine dair bir takım haberler dolaşıyor. Sizin böyle bir fikriniz var mı, yoksa altında yükselişin devam etmesini bekliyorsunuz? Herhalde KKM'den bahsediyor diye tahmin ediyorum Mustafa Bey'in bu şeyi, düşüşü. Siz neler düşünüyorsunuz?
Mustafa Gezer kardeşimize öncelikle hayırlı Ramazanlar, selamlar. Ben sık sık bütün köşe yazılarımda, sosyal medya hesaplarımda bu yıl dolar TL kurunda 40-45 bandını beklediğimi sık sık ifade ediyorum. Böyle sert bir şekilde gerileyecek falan emaresi şu anda yok. Böyle bir izlenim alsaydım, böyle bir beklentim olsaydı direkt kamuoyuyla paylaşırdım. Şu şu nedenlerden dolayı şöyle olabilir. 2 yıl önce bunun haberini dolar 18 liradan 10 liraya gerilemişti. Bunun haberini ben herkese verdim. Yine böyle bir intiba alırsam, böyle bir tüyo alırsam veya böyle bir kanı elime geçerse alenen kamuoyuyla zaten paylaşırım. Ama bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü konjektör, bugünkü gidişat böyle bir şeye müsaade etmeyecek veya imkansız olarak bakıyor. Zaman zaman dinlenmeler olabilir mi? Evet, olabilir. Ne olur mesela? 35 liraya gideriz, 33 lirada dinleniriz. 38 liraya gideriz, 36 lirada dinleniriz. 42 liraya gideriz, 40 lirada dinleniriz. Bunlar olabilir. Normal. Ama böyle işkembeden atma yorumlarla, böyle manipülasyonlarla, böyle laf olsun diye konuşmalarla ben şahsen çok da ilgilenmiyorum. Ha, dövizli iş yapanlar vardır. Dövizle ticaret yapanlar vardır.
Bugünkü dünya ekonomisini göz önünde canlandıracağım. Bugünkü Türkiye ekonomisini göz önünde canlandıracağım. Dolarda sert bir düşüş bekleyeceğim. Yani bunun nedenlerini biraz daha kendimi ikna etmem lazım. Neden derim acaba? Ne oldu mesela? Yani mesela %65 yabancı yatırımcımız mı oldu mesela? Ciddi anlamda swap işlemi mi gerçekleşti? Farklı ülkelerle farklı anlaşmalar mı yaptık? Bir hikaye oluşması lazım. Ama şu anda böyle bir hikaye yok. Şu anda Merkez Bankası'ndan döviz kuru ile alakalı ve enflasyon tarafında güncelleme ile alakalı bir süreç bekliyorum. Onlar 2024 yılının sonunda %36-80 civarında bir ortalama enflasyon beklediğini ifade etmişlerdi. Ben de diyorum ki %50 aşağısında bir enflasyon rakamı beklemiyorum. Ama bence Merkez Bankası bu tarafta yeni bir güncelleme yapacak. Dolar tarafında benim beklentim 40-45 bandı. Bence Merkez Bankası burada bir güncelleme yapacak. Bakalım, görüp göreceğiz. Ama şu anda döviz tarafında düşüş yaşanacak, şöyle olacak diye şahsen ben böyle bir şey beklemiyorum. Hatta çevremdeki bütün insanlara döviz borçlanılmaması noktasında uyarılarımı sık sık tekrar ediyorum.
Teşekkürler İslam Bey. Aslında bugün TCMB'den de ne likidite sıkılaştırma adımları gelmişti ilave olarak.
Rica ederim. Evet.
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Haftaya da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Sıkılaştırma adımları devam edecek mi? Bu konuda çok kısa fikrinizi alalım.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ayına kadar bundan sonraki süreçlerde sık sık yeni açıklamalar yaparak piyasayı sözlü olarak yönlendiren, piyasayı farklı adımlarla destekleyen bir takip sürecine ben geçtiğini düşünüyorum. Biraz daha makas değiştirdi, biraz daha diğer merkez bankaları gibi söylem gücüne güvenerek yoluna devam ediyor. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın bu tür hamlelerinin geleceğini ve yapacağını tahmin ediyorum. Gecelik faiz borçlanma, likidite falan, bunlar çok hikayeler duyacağız. Benim için sonuç kısmı önemli. Sonuç gel. Yani dolar nerede? Enflasyon nerede? Yani ihracat tarafındaki, cari açık tarafındaki rakamlarımız nerede kısmıyla daha çok ilgileneceğim için bu tarafta Merkez Bankası her gece yeni bir karar, her sabah kalktığımız zaman yeni bir kararla kalkabiliriz. Kendi politikalarında doğru bir yol izliyorlar ve o yolda devam ediyorlar. Umarım başarılı olurlar. Umarım Rabbim bizi bu ülkenin ekonomisini bir an önce ferahlatır, rahatlatır diye toplum biraz önce normalleşir. Yani ekonominin normalleşmesinden ziyade toplumun normalleşmesini bekliyorum şahsen ben. Toplum bir an önce rahatlaşır, normalleşir ki eski günlerimize dönelim. Umudumuz bu yönde yani.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi İdris Bey sorunuzu sormak isterdim ama yayınımızın başında aslında İslam Bey'le bu konuyu konuşmuştuk. Yayınımızın tekrarı YouTube'a yüklenecek. İsterseniz oradan tekrardan izleyip sorunuzun cevabını alabilirsiniz diyelim.
Evet, doğru.
Ve diğer sorulara geçelim. Muammer Bey demiş ki platine yatırım yapmak istiyorum. Düşüncesi var mıdır? Diğer emtialardan da biraz bahsedelim İslam Bey. Hangi emtialar öne çıkabilir son dönemlerde? Platinle alakalı çok kısa görüşlerinizi alalım.
<clears throat> Şöyle hemen bakalım. Paladyum bugün iyi, normal. Platine bakalım. Orada da cılız bir hareket var. %1'lik bir artış var 933 civarında. 1000 civarının çok da yukarısını test etmemiş. Buradaki baskılanma süreci halen devam ediyor. İşte 880-930 bu bant aralığında biraz daha oyalanır. Özellikle Nisan sonu ve Mayıs başı gibi mevsimsel etkiyle birlikte, taleple birlikte tekrar bir toparlanma isteği olur. Ama kısa vadede biraz daha oyalanma isteği var.
Peki İslam Bey 2024 yılında farklı böyle hani öne çıkabilecek emtialar nelerdir? Bunun hakkında da çok kısa konuşalım. Hani farklı yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız hangi alanlara yönelebilirler, hangi emtialara yatırım yapabilirler?
Valla 2024 yılı benim nazarımda altın ve gümüşün yılı, emtia yılı olarak. Yani diğerlerinde çok öyle ağam şahım bir şey beklemiyorum. Ama 2024 yılında altın ve gümüş ciddi anlamda yarışacaktır. Önemli olan soru, bu yarışı kim kazanacak? Altın mı, gümüş mü? Modern yatırımcılar, modern sistemi takip eden yatırımcılar gümüş tercih ederken gelenekçi yatırımcılar da altını tercih ediyorlar. Fiziki anlamda hem merkez bankalar hem şirketler her iki emtiayı ciddi anlamda tercih etmeyi sürdürüyorlar. Ama gümüşün avantajının daha fazla olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi rasyo gibi bir şansı var önünde. Ama sonuca baktığımız zaman farklı bir alternatif var mı şu anda? Yatırımcılar tatmin edecek, memnun edecek? Şu anda yok. Yani şu andaki ekonomik koşullarda FED'le emtia fiyatları yarışıyor, yer değişiyor, bir şeyler yapıyor. Sadece arada kripto para piyasası biraz daha iştahlı. Oranın yatırımcısı tamamen farklı. Oradaki yatırımcı portföyü daha çok farklı. Ama bence altın ve gümüşün yılı 2024 yılı.
Mehmet Topçuoğlu demiş ki merhaba, borsa tarafında hangi seviyeleri takip edelim, hangi seviyeleri takip etmeliyiz diye bir soru yöneltmiş İslam Bey.
8728 puan seviyesi malum test edildi. Tekrar tepki alımıyla 9000 puan seviyesi üzerinde tutulma çabasını sürdürüyor. Ben 8400 puan seviyesiyle alakalı <clears throat> beklentim halen devam ettiğini söyleyebilirim. Bu beklentim halen devam etmekte. 8750, devamında 8400. Şu andaki koşullar satışların daha bitmediğini bana işaret ediyor. Genel beklentimde düşüş yönlü ağırlığımı koruduğumu söyleyebilirim.
Burak Bey'in bir sorusu var. Israrla soru için yöneltmek istiyorum size İslam Bey. Demiş ki toprak tapulu ev alınır mı? Mesela kentsel dönüşüme girilecek evlerden bahsediyorum diye bir soru yöneltmiş.
Yani benim var şahsen. Yani benim böyle kat mülkiyeti olmayan hisseli tapularım var. Herhangi bir problem yok. Yani herhangi bir problem çıkacağını da tahmin etmiyorum. Konut sonuçta. Kentsel dönüşüm projelerini ben yerel seçimlerden sonra hangi partiler gelirse gelsin böyle bir yasayla birlikte ciddi bir hareketlenme ve yapılaşma şahsen bekliyorum. O yüzden burada herhangi bir problem çıkmaz. Kentsel dönüşüm projeleri yerel seçimlerden sonra artık konuşulmayı değil uygulamayı artık devreye sokacaklar ve ciddi anlamda devreye sokacaklar. O yüzden hisseli evlerle kat mülkiyet evler arasında herhangi bir problem olacağını ben şahsen düşünmüyorum.
Ercan Bey demiş ki bireysel emeklilikte portföyde altın fonunun yüzdesi kaç olmalı sizce diye bir soru yöneltmiş.
%50 en az.
En az %50 olmalı.
En az %50.
Tamam. Şimdi sorulara bakıyorum ama genelde altın ve gümüşle ilgili sorular geliyor İslam Bey.
Evet, evet.
Bu nedenden dolayı dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum.
Onu konuştuk geniş geniş, evet.
Yayınımızın başında İslam Bey'le birlikte zaten hem gümüş hem de altın fiziki olarak da sanal olarak da nerelerden alınmalı, altın espri dahil bunları konuştuk. Siz de yayınımızın tekrarını izlerseniz soruların cevaplarını bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü yayınımızın artık sonuna geldik ama her hafta çarşamba günü İslam Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmemizi, izlemeyi unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Haftaya çarşamba görüşmek üzere.